Manipülatif kişi empati yoksunluğu ve vicdan yoksunluğuyla sizi iletişimde sürekli ve sürekli sabote edecektir. Böyle bir durumda kendimi nasıl koruyabilirim dersek eğer şu üç başlığa dikkat etmenizi öneririm. Bunlardan ilki, kendinizi tetikleyici duygulara dikkat edin. Farkında olun. Tetikleyici duygularınız neler olabilir? Yetersizlik olabilir, değersizlik olabilir, suçluluk olabilir. Eğer bu duygulara dokunulduğunu fark ettiğinizde çok tepkisel yaklaşıyorsanız, bu deneyimleriniz elinizde mevcutsa özellikle bu duygulara dokunulduğunda sakinliğinizi ve netliğinizi korumanızı öneririm. Karşınızdaki çok bencilsin gibi bir ithamla yaklaştığında buna bencil olmadığınızı ispat etmeye çalışarak yaklaşmak size hiçbir şey kazandırmayacaktır. Bunun yerine son derece kendinden emin bir ifadeyle bu senin bakış açın, ben farklı düşünüyorum gibi bir yaklaşım ve bu yaklaşımdaki netlik sizin için daha güvenli bir alan açacaktır.